Evet arkadaşlar, doğal havuz mu istiyordunuz? Aha, buyurun size doğal havuz. Turistlerin bilmediği Brezilya Rio de Janeiro'da çok güzel, keyifli bir bölge. Burada ailecek gelip de eğlenen insanlar, kafalarını dinleyen insanlar. Harika mı? Harika ötesi. Şöyle manzarası. Çok güzel. Arkadaşlar, bunun gibi daha çok içerikler istiyorsanız kanalımı takip ediyorsunuz. Like, invite atıyorsunuz. Bunu arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, yurt dışında yaşamayı düşünenlere veya gelmeyi düşünenlere, özellikle karnaval yaklaşıyor arkadaşlar Brezilya'da. Biliyorsunuz Rio de Janeiro karnavalı var. Düşünenlere paylaşın. Yardım edebildiğim kadar ederim. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Videonun altında zaten bırakacağım telefon numaramı. Kendinize çok iyi bakın. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. O bir Türk.